Evet, bugün üç ortak kazı kazana girdik. Ben, Cafer, Osman.
İşte
iki tane beş yüzlük kazı kazan.
vallahi gençler birliği. Gençler birliği. Ay Beşiktaş
iki tane kral tacı bin lira. Cafer, kazımak istersen gel, müşteri geldi.
Kaçırma.
İlk önce birincinin bonus kısmını başlıyoruz. Çuval, balon, atnalı. Maalesef bonuslarda yok.
Hoş geldin.
Uyuyor musun?
Yok, normalde kaldırdılar yüz artık.
Altın,
Elindeki hiçbir şey yok. Şu an sadece iki yüzlük kaldı.
bilezik, bilezik.
yüz liralık da mı?
Kasa bu. Birinci boş çıktı. İkinciye geçiyoruz. Zar. Osman Bey, bu Cafer bizi yaktı ya. Gaza getirdi. Üç ortak girdik de birinci boş.
Bu da boş. Sondan üç tane boş çıkması da çok büyük ayıp ya. Gerçekten ya.
Çok büyük ayıp bence de.
Vallahi billahi ya.
Hadi hayırlı olsun. üç yüz otuz üçer lira kasaya bırakabilirsiniz.
Abi.
<laughs> Ya Allah sizin cezanızı versin be. Beni de gaza getirdiniz.
Aa, bu hıyarın yüzünden maçı da kaçırdık. Gençler Birliği de geldi bu.